Çarpan çorbası. 2 su bardağı yeşil mercimek, 2 su bardağı erişte, 1 adet kuru soğan, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı tereyağı, sıvı yağ, kuru nane, tuz.
Mercimeğimizi koyduk, şu an haşlanıyor. Şimdi soğanını.
Erişteden dolayı öyle söyleniyor.
Evet, erişte az daha.
Böyle ya bir hikayesi de vardı onun ama böyle evin beyi işte böyle çok sakallı, bıyıklı sakallıymış. Böyle içerken bıyıklarına şey oluyor ya erkeklerin. O yüzden de sakala çarpan diye öyle bir isim koymuşlar.
Evet.
Burada erişteni koydun şekerim. 2 bardak kadar erişten var.
Evet, haşlanıyor. Evet, 2 bardak kadar.
Bu su biraz az. Arttıralım değil mi?
Azıcık daha koyarsak iyi olur.
Bayağı haşlandı. Bir kara suyu atıldı.
Evet, evet.
Şimdi bu çorbanın kendi suyu olacak. Benim listemde olan, inanılmaz sevdiğim, ana yemek gibi yediğim bir çorba bu. Zaten mercimeğin değerini biliyoruz.
Bir de Ramazan.
Yani protein açısından çok kıymetli.
Evet, evet.
Şey de var, enerji alacak şeyimiz de var.
Eriştemiz de ev kesimi, evet. Bir de Ramazan'da tok tutuyor erişte, şehriye, mercimek, yeşil mercimeğin.
Hı hı. Tabii. Aynen öyle. Şöyle ne yapayım? Şöyle bir, bu çok değil mi?
Onu atın siz içine. Yok, atın biraz daha.
Ha.
Hı hı.
Şöyle. Biraz daha mı?
Azıcık daha atın. Kafi.
Tamam.
Tamam.
Bakalım şöyle bir. Şimdi bu burada sade erişte çok çabuk pişer. Mercimek de pişti sayılır.
Evet.
Bu burada olurken sen sokareç mi dersiniz siz? Ne diyorsunuz ona?
Soğan öldürme. Soğanını işte öldürüp yağ.
Sokareç der birçok ilde de böyle bu sosa birçok kişi ayrıca soğanını, salçasını böyle bir güzel yağda kavuracağız.
Onu sos olarak diyoruz.
Coz diye de üstüne salacağız, gidecek.
Sosereç, evet.
Bu tarafa alıyorum Haruncum, kameran açık ise yağımızın altını da açıyorum.
Yağımızı koyacağım.
Burasında sosu, orasında çorbası pişiyor. Yemeklerimizi dizdik vallahi oraya. Gayet de güzel oldular.
Az bir kaşık kadar biber salçası, bir kaşık kadar domates salçamız.
Ben biber hastasıyım. Bol bol kullanalım.
Evet, ben de çok seviyorum rengi ve de daha güzel lezzet veriyor yemeklere. Bir de kuru nanemizi de alalım.
Recepciğine doğru şöyle dök bakalım.
Evet Recep'ciğim, şimdi son rötuşlarını yapıyoruz.
Tavayı da cozlat. Tam anne usulü.
Hı.
Tamam, ver bana tavanı.
Bunu da alın siz. Tamam.
Sadece bir tık yapsın. Ben de hemen sunum hazırlığımı yapayım.
Hemen indireceğiz.
Siz de tekrardan bir izleyin. Hadi bakalım.